Selam, selam, selam. Bir de akşam videosu olsun dedim demek isterdim ama akşama kadar üşendim, yattım, kalktım, böyle boş bir gün oldu birazcık ama hayatın içinde böyle günler de var. Bunu biliyorum. <laughs> Bu yüzden çok fazla üzerime gitmedim ve bir noktada baktım yani böyle hedeflediğim şeyleri de çok bugün yapamayacağım gibi duruyor. O yüzden <laughs> biraz kitap okudum, biraz yattım, uyudum, film izledim falan filan. Akşam olmuş. Buna gerçi ihtiyacım da vardı böyle yoğun bir hafta sonundan sonra açıkçası. Ee, yoğun bir haftadan sonra açıkçası ihtiyacım da varmış demek ki. Biraz uzandım, biraz kendime geldim ve akşam oldu. Ee, bu da kanalın ilk akşam çekilen videosu olacak. Aslında bir parçan, bir parçam sakın çekme, çekme, boş ver, yarın çekersin, başka bir gün iki tane çekersin falan filan. Ee, evdesin zaten, senin konfor alanın, işte çekmesen de olur derken bu parçamın bir solucan dil olduğunu bildiğimden hemen yapma moduna getirebildim kendimi. Böyle bir tembel ve boş günde bile bunu yapıyor olmam bu alışkanlığın oluşması açısından çok kıymetli yani. Önce biz alışkanlıklarımızı oluşturuyoruz, sonra da alışkanlıklarımız bizi oluşturuyor. Ee, bu biraz da böyle lisenin sonlarında falan okuduğum bir kitaptan aklımda kalan bir cümle. Ee, ve gerçekten e, hayatımı değiştiren, bütün hayat felsefemi bunun üzerine kurmaya çalıştığım, hala uğraştığım, hala üzerine gittiğim, hala bu konuda takıntılı olduğum bir cümle. Tekrarlıyorum. Önce siz alışkanlıklarınızı kurarsınız, sonra da alışkanlıklarınız sizi kurar. Her şey alışkanlıklardan geçiyor diye düşünüyorum ve iyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.